Hiç beklemeden arkadaşlar geliyorum ve 7100 VP'ye bu koleksiyonu alıyorum. Görünürlüğüm kadar oyun içinde de güzel bir performansım var. Hemen satın alıyorum, beklemiyorum.
Is the game over?
Haydi bakalım gelin arenama. Kim geldi? Jet'cim hoş geldin canım, başlayabiliriz de. Baby game over. Öldü çık. Ayrıca arkadaşlar Cesur Yürek koleksiyonunu iki arkadaşımıza hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler yorumlar kısmında sabitlendi bile. Evet, şimdi bugün arkadaşlar uzun zamandır beklemiş olduğumuz yeni koleksiyon ve yepyeni bir sezon şu anda bizlerle beraber.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Görmüş olduğunuz gibi Cesur Yürek koleksiyonumuz oyuna eklendi. Set gerçekten güzel diyebilirim arkadaşlar. Tabii ki birkaç tane skin güzel. Hepsi güzel değil, onu söyleyeyim baştan bir.
Bakacağız sonuca.
Ve şu an toplam hesabımızda 9K VP yükledik ve geleceğim hiç beklemeden bugün arkadaşlar savaş biletini alıyorum. Bu bir. Geliyorum yeni ajan ISO'yu alıyorum. Windows 10 bedava indir programı. <laughs> Ve bahsetmiş olduğum gibi bugün bu 3 tane güzelliği alacağız ve güzel bir maçta gireceğiz. Bakalım set gerçekten alınır mı alınmaz mı çok merak ediyorum. Ayrıca arkadaşlar Cesur Yürek koleksiyonunu iki arkadaşımıza hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler yorumlar kısmında sabitlendi bile, çoktan kontrol ettim mi? Bakayım. Hiç beklemeden arkadaşlar geliyorum ve 7100 VP'ye bu koleksiyonu alıyorum. Zaten biliyorsunuz VP zamları şu anda yolda arkadaşlar. 15 Kasım'dan itibaren diyelim ki mesela bu koleksiyonu almak istedik, bize 1500 TL'ye patlayacak. Yani 7400 VP 1500 TL olacak. Artık bitti Valorant. Bay bay, görüşürüz. Ve şimdi sizlere tüm ihtiyaçlarınızı alabileceğiniz mükemmel bir site göstermek istiyorum arkadaşlar. Valorant kategorisinde aklınıza gelebilecek tüm ürünler bulunmakta. Skin garantili random hesaplar ve en önemlisi ise e-postalı mail değişen yüksek skin içeren hesaplar arkadaşlar. Ve bununla birlikte çok ama çok ucuz fiyatlara Valorant Points yani VP almak isterseniz hesap seri tercih edebilirsiniz. Bitti mi? Tabii ki de hayır. Eğer CSGO oynuyorsanız Prime hesaplara, madalya içeren hesaplara ihtiyacınız varsa işte hepsi Hesapsel'de mevcut arkadaşlar. Ve LoL içinde RP almak isterseniz buradan en ucuz fiyatlara alabilirsiniz. Gelelim şimdi Cesur Yürek Deli Yürek <laughs> koleksiyonumuza. Bir adetçik böyle bir aresimiz var arkadaşlar. Özellikle default rengi benim acayip hoşuma gitti. Bir tane vandalımız var. Bence vandal kesinlikle alınmalı. Onun dışında ghost'umuz bulunuyor, operatörümüz bulunuyor ve burada da bir tane arkadaşlar adam dövmek için bulunan ruhi sopası var. Ruhi sopası. Böyle saçma da bir tane uğurluk bulunuyor. Ama oyuncu kartı benim şahsen çok hoşuma gitti. Yani maymun temalı oldu. <laughs>
Seni seviyorlar, günler geri dönemiyorlar.
Kartı da kuşanalım şöyle şimdi. Skinlerin hepsini kullanacağız. Kaplamayı kullan. Oh, kaplamayı kullan. Kaplamayı kullan. Kaplamayı kullan. Kaplamayı kullan.
Yavaş kaç tane oluyor?
Bence koleksiyona mükemmel yakıştı ama bir şeyler eksik. Hemen ayarlayıp geliyorum. Koleksiyonu minicik de olsa yeni skin'i temasına benzetmeye çalıştım. Canım benim, çok iyisin, mükemmelsin. Bakalım gerçekten görünürlüğün kadar oyun içinde de güzel bir performansın var. Mesela sprey iyi mi? Bilmiyorum. Videoyu beğendim senin için açıyorum. Abone oldun mu? Hemen geliyorum. Tabii ki de herkes için açıyorum. Yani bu rengini çok fazla sevmedim arkadaşlar. Bu rengi de öyle mesela ama default rengine baktığımız zaman bayağı hoş ve ikinci rengi de aslında default rengine birazcık daha benzer. O yüzden gelip buradan direkt bu kalsın diye düşünüyorum. Hemen geleceğim şimdi, bıçağı yükselteceğim. Sopamızı, tamam, güzel. İkinci seviyeyi hiç beklemeden açıyorum. Hadi Riot'cum hızlı öl birazcık ya.
Yandım ay aman ay aman ay aman.
Geriye kaldı şu anda 2500 VP'miz. Vay benim babam, vay Afrikalı seni gel bak. <laughs> Kitaplarına kat 1000 VP. Hemen satın alıyorum, beklemiyorum. Savaş biletini de hiç beklemeden satın alıyorum arkadaşlar.
Halil Bey, 40 radyana kaldı, bunu ne yapacaksın?
Yükseltçi.
Emin misin? Kararımı değiştirdim arkadaşlar. Hiç beklemeden geliyorum, direkt buradan Ghost'u da açıyorum. Yani hiç yoktan cebimizde kalsın. Toplam şu an 20 radyantimiz geldi. Açıyorum canım, sağ ol. Arkadaşlar bizim Halosuz'un crosslarına bir bakar mısınız yani? 31 vol 3, 31 vol 4, 31 vol 6 yani 31 ile aran iyi mi? Tövbe şey, onu demek istemedim yani rakamla olarak. Hemen şimdi oyuna girdim arkadaşlar. Bıçağa baktığımız zaman yani çok fazla bir etkeni yok. Bildiğiniz bir sopayı almışsın, böyle döndürüyorsun, bir şeyler yapıyorsun, o kadar. Ghost'a bakalım bir. Yani Ghost iyi bu arada. Tık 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 tık.
Var mısınız dostlar?
Baya güzel. Hemen atayım takım arkadaşlarıma. Al lütfen bana. Çok iyi. Hemen Tilki Bey size lütfen.
Teşekkürler. Oh my god.
Hocam gelin bu lütfen. Buradan kurt atıyorum.
Teşekkür ederim.
Sen nasıl tontiş ne kadar yanımda olsan var ya. Seni var ya.
<laughs> Şimdi arkadaşlar hemen eğimi açtım. Bir kill aldığım zaman otomatikmen armorlu yani ölümsüz bir canavara dönüşüyorum.
Isırdım.
Hop vurdum. Arkadaşlar ben bilmem ISO bozuk yani. Bak gördünüz, armorumu aldım, tek attı yine bana. Aha geldi. Huk huk. <laughs>
Dino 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 gel.
Benim Vandal'da en çok hoşuma giden bu çekiş animasyonu oldu. Yani diğer Vandal'lara hitaben bayağı mükemmel. Ve sesleri de şu şekilde. Birazcık böyle RGX Vandal'ı anımsatıyor. Şimdi takım arkadaşlarım bekliyor burada, aç bir şekilde hemen vermem gerekiyor.
Atar mısınız beyefendi?
Lütfen buyurun. Buyurun efendim.
Eyvallah.
Hemen şöyle bir shoulder pick sopamla beraber. Hemen döndüreyim sopamı böyle.
Ananı.
<coughs> Yani sopanın da çok fazla bir animasyon yok arkadaşlar. Sol tık böyle.
Arka var, arka var, arka var.
Sağ. Arkam var, hemen geliyorum bir saniye. Kara üzüm habbası. Bak mesela bunu vurdum direkt, hop kalkanım geldi arkadaşlar. Şu an ölümsüzüm mesela.
Kalkan geldi.
Bir S yesem bile kalkanım kırılıyor, ben ölmüyorum. Ama double S yersem bitiyorum. Çok teşekkür ediyorum Sky'ım beyefendi. Hemen orba alıyorum şimdi.
Yok.
En sevdiğim an geldi. Kıran onu, tamam, kıran çok iyi. Hemen basıyorum bir tane.
Isırdım, ısırdım.
İşte,
Var mı biri? Aha gel şimdi, tamam.
nereye gittiniz? Biri cehennete, biri cehenneme anasını satayım.
Nasılsın? Ultisi bu arada bayağı bir OP arkadaşlar. Tek ultisi değil, ajan çok OP şu anda. Yüksek bir ihtimalle nerf gelir diye düşünüyorum yakın bir tarihte.
Kim aldı o silahı?
Hemen armorumu aldım. Oğlum ne kadar hızlı kırılıyor armor bu arada. Diğer skinleri de göstermem gerekirse arkadaşlar, mesela operatör bu şekilde. Bunu yükseltmedik, gerek yok diye düşünüyorum. Onun dışında hangi skin vardı başka?
Vandal.
Başka ne vardı lan? Ha, Ares de bu şekilde yani. Çok mu lazım? Tabii ki de lazım değil arkadaşlar.
Ares.
Vandal güzel ama gel gelelim ki yani sprey atılmıyor arkadaşlar. Burst oynamanız gerekiyor veyahut da one tap, ikisinden birini oynayacaksınız. Hemen alıyorum bunu. Şu an armorum geldi mesela arkadaşlar. Onu da vuruyorum. Bir de armor geliyor. Bir de yenileniyor.
Bir tane Heaven var.
Aa, yeniliyor.
Bak bir daha vuracağım. Oğlum aşırı OP ajan bu arada.
Arka arka.
Bir saniye.
Arkanda.
Vuracağım onu. Bir daha vuruyorum mesela. Maymun vur onu maymun.
Oo bu ne? Wow.
<laughs> Bu ajanın çok fazla bir ömrü yok. Yaklaşık bir iki hafta içinde büyük bir nerf yer.
Hocam peki bu daha renk açılmamış halde mi?
Yok yok. Hangi rengi ama bu güzel değil mi default rengi canım?
Bence de en iyisi bu. Zevkli adamsın, zevkli adamsın.
<laughs> Dur şimdi birini almak istiyorum ultiye.
Köşede, şu köşede.
Şuraya şuraya at.
Aha geçti lan duvardan. Oğlum çok OP bu arada.
Geçiyor geçiyor. Abi heal var mı? Abici. Teşekkürler.
Hohoho ajan çok iyi.
Arkanın sağ.
Arkadaşlar direkt şimdi ben ufak ufak.
Pazar çıkmış oğlum. Pazar çıkmış la.
Bak hemen bir daha vuruyorum. Bir daha vur.
Hocam o da burada.
Bu arada sizler yeni gelen sezonu ve yeni savaş biletini arkadaşlar ayrıca koleksiyonu beğendiniz mi?
Götür ısır.
Yorumlar kısmında görüşlerinizi ve düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Belirtmeyi mutlaka unutmayın. Hemen şu orbu alalım arkadaşlar. Çünkü ultimizde her zaman bir enter alabiliyoruz. Kara üzüm habbası. Aman Allah'ım. Aa! Yeter lan yeter! Bir insan bu kadar mı kadersiz olur? Bak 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 izle. Hop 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 hop.
Flash atıyorum bir de.
Rushlayabilirim onu şu an. Gel tamam. ISO diyorum ISO. Hemen şimdi şöyle bir ulti atsam yüksek bir ihtimalle birisi vardır. Vallahi kimse yokmuş, boşa gitti ultim. Geldi şimdi üzülme ya. Bir daha attı, bir daha attı, bir daha geliyor. Ben atacağım ona. Al sana bombe.
Orta orta.
Oğlum mi ak?
Bir tane daha var.
Yemin ediyorum daha alışamadım arkadaşlar ajana.
Ben beraber.
Bir şey fark ettim bu ajanda bakın. Ha. Ho. Ku ku ku. Ha, ha, ha. <laughs> Çekilin yolumdan.
Aa, ne yapıyorsun? Abo yağlı olmuş lan şurası.
Armorumu aldım, sıkıntı yok. Nara problem.
Aa.
Bir daha alıyorum.
Şurada.
Her yerde arada kaldım yine. Ayrıca yetenekler de mesela bu duvar 350 kredi alabiliyorsunuz. Onun dışında bu sarsma arkadaşlar 200 alabiliyorsunuz.
Ay benim lan.
Isırdım ısırdım ısırdım.
Armorumu kırdılar, armorumu kırdılar. <laughs> O vur lan iz. Lan oğlum.
Ya sen ananı sikeyim benim şu.
İdam! İdam! Dur gidiyorum. Davuş olarak gidiyorum. Dım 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 dım. Güzel.
Benim sana sikeyim.
İşte budur ya. Bu wall'da arkadaşlar mesela diyelim şu an CT'de düşman var. Attığınız zaman mermi işlemiyor. Arkasından çok rahat ilerleyebiliyorsunuz. Buradan tak pazar attınız kendinizi, gittiniz, lurklediniz.
Ya hangi soru?
Gel. Kim geldi? Tamam. Kirvem geldi.
Sola.
Oğlum adam armorlu çıkmış. Bura kim verdi armoru? <laughs> Gelin bakayım.
Ben bir şey demiyorum.
Haydi bakalım gelin arenama. Güzel. Kim geldi? Jet'cim hoş geldin canım. Başlayabiliriz hadi. Çık oradan. Baby game over. Öldü çık. Öldü bir. Hop. Maç bitti ama gelin sorun arkadaşlar, ajan nasıldı diye, gerçekten inanılmaz OP bir ajan. Tabii ki maçta mükemmeldi. Ayrıca bahsettiğim gibi ki arkadaşımıza yeni koleksiyonu tamamen hediye ediyorum. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.